Bin dokuz yüz on, on bir Ekim'de Selanik'te dünyaya geldi. Beşinci sınıftayken tanıştığı genç bir öğretmen sayesinde matematikle ilgilendi. Lisede ise okul arkadaşlarının çözemediği matematik sorularını çözüyordu. Bin dokuz yüz otuz iki Fransa'da yükseköğretimini tamamladı. Bin dokuz yüz otuz sekiz Almanya'nın Göttingen Üniversitesi'nde doktorasını bitirdi ve Türkiye'ye döndü. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde profesör ve ordinaryüs profesörlüğe yükseldi ve bin dokuz yüz altmış ikiye kadar üniversitede çalışmalarını sürdürdü. Bin dokuz yüz altmış üç Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu'nda ilk Bilim Kurulu Başkanı oldu.
Bin dokuz yüz yetmiş dört Matematiğe yapmış olduğu katkılarından dolayı TÜBİTAK Bilim Ödülü'ne layık görüldü. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dokuz Türk Matematik Derneği'nin başkanlığını yaptı. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul'da hayatını kaybetti. Arf değişmezi ve Arf halkaları olarak anılan çalışmalarının yanı sıra Hasse-Arf teoreminde matematik bilimini kazandı. Sentetik geometri probleminin cetvel ve pergel yardımıyla çözülebildiğini konusunda çalışmalar yaptı.
Cahit Arf'ın matematik ile ilgili sözleri. Matematik esas olarak sabır olayıdır. Belleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir.
Matematikte zekâdan önce sabır gelir.
Ben matematiğe hayatımı adadım, karşılığında bana hayatımı geri verdi. Matematik zaten her zaman vardı, insanoğlu onu buldu.